YouTube'da üreteceğiniz içeriğe göre doğru hikaye anlatımı, izleyiciyle güçlü bir bağ kurmanın ve ilgi çekmeyi sağlamanın en temel yollarından biridir arkadaşlar. Bağ kurup ilgi çekmeyi başardığımızda YouTube kanalımızda başarı kaçınılmazdır. Eğer YouTube'da yüksek kitlelere hitap etmek istiyorsak, benim de yakın zamanda öğrendiğim 6 tane maddeyi mutlaka sizlere de anlatmam lazım. Bu maddeler izlenebilir videolar hazırlamak için işinize çok fazla yarayacak. Gelin şimdi detaylara beraber bakalım. İster kamera karşısında yüzünüzü göstererek içerik üretin, İsterseniz de yüzünüzü göstermeden sadece seslendirme yapın, fark etmez. Anlatacağım tüm detaylar hepsi için geçerli olacak. Birinci püf nokta en önemlisi. Videoların girişinde özellikle de ilk saniyelerde izleyiciyi videoya çekmek çok kritik bir konu. Dikkat çekici bir olay, soru ya da ilginç bir bilgiyle videoya başlamak izleyicide merak uyandırmasını sağlıyor. Özellikle videoları izleyen kitlenin ilk 30 saniyede verdiği tepkiler çok önemlidir. Tepkiden kastım videodan kaçış oranları. Videoyu izlemeye gelen pek çok insan ne yazık ki ilk 30 saniye dolmadan videodan ayrılıyor. Bahsettiğim şekillerde bir video girişiyle insanların merak duygusunu canlı tutarak videoda daha fazla zaman geçirmesini sağlayabilirsiniz. Mesela örnek olarak şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bugün birçok insanın zorlandığı bu konuyu çözüyoruz diye bir giriş yapabilirim. Ama ses tonum bugün birçok insanın zorlandığı bu konuyu çözüyoruz gibi böyle uykudan yeni kalkmış gibi söylersem olmaz. Canlı ve vurucu bir şekilde konuşmamız, anlatmamız lazım. İkinci bir örnek vermek gerekirse, bugün hayatınızı değiştirecek bir şey öğreneceksiniz. İzleyici bu cümleyle başlayan bir videoya girdiğinde ulan ne izleyeceğiz acaba diye düşündürmeniz lazım. İşte tam olarak bahsettiğim dikkat çekici olmak, merak uyandırmak böyle yapılıyor arkadaşlar. Videolarınızı asla merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz, hayat nasıl gidiyor falan böyle girişler yapmıyoruz. Sizi ilk defa keşfeden bir izleyicinin karşısına böyle çıktığınızda zaten geçmiş olsun. O izleyici çoktan videodan çıktı bile. İkinci olarak karmaşayı önleyerek tek bir temaya odaklanmalıyız. Tek bir ana mesaj belirlemeliyiz. Kısacası videonun ana fikri net olmalı. Böylece izleyici konuya daha iyi odaklanabilir. Bu ana fikri videonun başında belirterek anlatacaklarımız için bir çerçeve çizebiliriz. Yan hikayelerle ana mesaja bağlama yöntemini kullanabiliriz. Yan hikayeler her zaman içeriği daha zengin hale getirir. Fakat bu anlatılan konular ana temayla ilişkili olmalıdır. Örneğin konu kişisel gelişimle ilgili ise kısaca kendi deneyimleriniz veya ünlü bir ismin hikayesinden bahsedebilirsiniz. Bu tür yan hikayeler ana mesajın daha anlaşılır ve ilgi çekici olmasını sağlar. Üçüncü madde, izleyiciyi de anlattığımız konuya dahil etmemiz gerekiyor. İzleyiciye doğrudan hitap etmek, onları da hikayenin bir parçası yapabilir. Onlara kendilerini hikayede hayal etmelerini sağlayacak sorular sorabilirsiniz. Örneğin siz olsaydınız ne yapardınız gibi bir soru sorduğunuzda izleyici de ister istemez konu hakkında düşünceye dalacak ve aktif bir katılım hissi yaşamasına yardımcı olacak. Aynı zamanda bu durumlar izleyiciyle duygusal bir bağ kurmamıza da imkan tanıyacak. İnsanlar duygusal bağlantı kurduklarında anlatılan şeyi daha iyi hatırlarlar. O yüzden bu detaylara da önem gösterelim.
Dördüncü olarak videonun temposuna ve akıcılığını iyi ayarlamalıyız. Tempoyu bazı bölümlerde biraz hızlandırıp bazı bölümlerde yavaşlatabiliriz. Aynı zamanda dikkat dağıtıcı unsurlardan kaçınmalıyız. Videoda gereksiz detaylara geçerek izleyici açısından dikkat dağıtan kısımları uzatmadan geçmeliyiz. Beşinci olarak gelelim görsel ve işitsel anlamda anlatılan konuyu güçlendirmeye. Belki de en çok zorlanılacak şeylerden biri video konusuna uygun görseller kullanarak anlatılan hikayeyi desteklemek olacaktır. Konuşmaları pekiştirmek için konuyla ilgili stok görseller, grafikler, animasyonlar eklemek videoya hem zenginlik hem de tam anlamıyla pekiştirme konusunda ciddi fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda kullanılan ses ve müzikler izleyicinin ruh halini belirleyebilir. Heyecanlı veya merak uyandıran bir noktaya gelindiğinde müziği yükselterek veya ses efektleri ekleyerek izleyiciye duygusal bir geçiş yaşatabilirsiniz. Fakat aşırıya kaçmamaya dikkat etmek gerekiyor. Her şeyi kararınca yapmamız gerek. Altıncı madde, anlattığımız konuyla ilgili mutlaka çarpıcı bir son yapmalıyız. Hikayenin sonunda izleyiciye düşünmeleri için fikir veya güçlü bir mesaj bırakmak çok önemlidir. Sonuç bölümünde izleyicinin bu videoda ne öğrendiğini, kendi hayatlarını nasıl uygulayabileceklerini, düşünmelerini sağlayacak bir yorum eklemek onları sonraki videoları da izlemeye teşvik edebilir. Örneğin bu hikayeden çıkarılacak en önemli ders şunlardır diyerek izleyicinin aldığı mesajı netleştirebilirsiniz. İzleyiciye videoda öğrendiği şeyi kendi hayatında nasıl uygulayabileceğine dair ipuçları verebilirsiniz. Tıpkı benim şu anda sizlere yaptığım gibi. Bunlara ek izleyicileri gelecekteki videoları izlemeye de teşvik etmek için davet cümleleri ekleyebilirsiniz. YouTube Türkiye'de bu anlattıklarımı uygulayan iki başarılı hikaye anlatıcısı var. Biri Barış Özcan, biri de Evrim Ağacı'ndan Çağrı Mert Bakırcı. Bu iki insanın videolarını alıcı gözüyle izlediğinizde neredeyse bunların tamamını yaptıklarını göreceksiniz. Bir de arkadaşlar YouTube'daki her videoyu sıradan bir izleyici gibi izleyip dinlemeyin. Detayları analiz edin, nasıl anlatım yapılıyor, nasıl görseller kullanılıyor, konuyu nereden nereye getiriyor, nasıl birbirine bağlıyor vesaire. Tüm bu detaylara dikkat edin. Düşünün yani teknik direktör de aynı maçı izliyor, tribündeki taraftar da aynı maçı izliyor. Ama iki tarafın da o maçtan anladığı şeyler bambaşka. Sizin de sahadaki o teknik direktör olmanız lazım. Umarım bu video sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.